Ayşegül Hanım, bir daha alabilir miyim? Tamamdır.
Cumhuriyeti'nin temel direklerinden biri olan ifade özgürlüğünü demokrasinin en önemli unsuru olarak görmüştür. Bizler Uğur Mumcu'nun hayattan koparılmasının ardından bugün ne yazık ki ifade özgürlüğünün sosyal ve siyasal alanda adeta yok sayıldığı, yargının bağımsızlığının ağır biçimde zedelendiği bir süreçten geçmeye devam etmekteyiz. Mumcu'nun 18 Haziran 1965'te kaleme aldığı "Biz Anayasayı Savunuyoruz, Ya Siz?" başlıklı yazısında dile getirdiği şu sözler günümüzde de büyük anlam taşımaktadır. İnsanlar sadece konuştuklarından değil, sustuklarından da sorumludur. Bu söz biz